İyi, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox hikayelerini izleyeceğiz. Ve ben kendi fikirlerimi size söyleyeceğim. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Abone olup olmadığınız veya like atıp atmak istemediğiniz size kalmış. Ben zorlamıyorum hiç kimseyi. Başlayalım.
Roblox hesaplarına bakacağım.
İyi seyirler.
Ürkütücü hikayelerini dinleyip yaptıkları işkenceleri, vahşetleri veya acımasızlığı göreceğiz.
Tamam, bilmiyorum. Buradan Tapal kanalına çok teşekkür ediyorum. Kendisine aboneyim.
Nodo Nat'ın hikayesi.
Evet.
Nodo, Roblox'ta tek başına takılan bir çocuktu.
Nodo. Evet.
Roblox'u inanılmaz severdi.
Tek başına dolaşan salaklar çok salak.
Ama bir gün garip bir şeyler olmaya başladı. Nodo'nun okulunda çocuklar korkunç bir şekilde kaybolmaya başlamıştı.
Nodo bence Nodo burada bir bok yapmış.
Neredeyse her ay 4 çocuk kayboluyordu. Bu ciddi bir olaydı. Hemen okulun müdürü ve onlarca polis bu olayı araştırmaya başladı.
Zaten. Bakın spoiler falan vermiyorum.
Okulun kamera kayıtlarını izlediklerinde kaybolan çocukların normal bir şekilde okuldan çıktığını, hatta evlerine doğru gittiklerini görüyorlardı.
İzlemedim zaten. Sadece Nodo'nun yarısını izledim. O kadar. Bu Nodo.
Ama sonra bir anda kayboluyorlardı.
Oh my God.
Polisler kameralarda bir şey bulamayınca okulun yakınlarında nöbet tutmaya başladılar.
Neden ki la?
Ama buna rağmen yine de ayda bir ya da daha fazla çocuk kayboluyordu.
Sonra ne olacak ki?
Oha!
Polisler herkese takip cihazı takmayı düşündü ama bu çok pahalı olurdu ve mantıklı da değildi.
Uyuyor musunuz lan körler? Bence de.
Olaylar devam ederken aileler çocuklarını bu okula göndermek istememeye başladı. Çoğu aile çocuğunu başka okula aldı. Okulda neredeyse öğrencilerin %90'ı ayrılmıştı.
İyi ki. İyi.
Hepsi de haklıydı çünkü onlarca çocuk kaybolmuştu.
Yani %90'ı kurtuldu.
Ama bir gün polisler bir şey fark etti. Kaybolan çocuklar genellikle Nodo ile konuşarak okuldan çıkıyordu. Nodo ile birlikte gidiyorlardı.
Nodo ne bok yemiş olabilirsin? Nodo.
Acaba bu işin içinde Nodo mu vardı? Polisler hemen Nodo'yu soruşturmaya aldı.
Bence Nodo var aga.
Bir hafta boyunca hapiste tuttular.
Bak Nodo zaten ana karakter.
Nodo ise hiçbir şey bilmediğini söylüyordu.
Kesinlikle bir şey yapmış o.
Polisler Nodo'nun evini defalarca aradı, kanıt aradılar ama bir şey bulamadılar.
Nodo bokka.
Bu yüzden Nodo, kanıt yetersizliğinden serbest bırakıldı.
Nodo bokka.
Ama bir gün polislere gelen bir şikayet her şeyi ortaya çıkardı. Ofiste oturan bir polise bir kadından şikayet geldi. Roblox adlı oyunda birisi insan etiyle ilgili şeyler söylüyormuş. İnanılmaz korkunç fotoğraflar atmış ve kadını tehdit etmiş.
Salak mı? Kim yapabilir ki bunu?
Hatta senin etini yiyeceğim diyerek korkutmuş kadını. Polis, başta birisinin kadını korkutmak için böyle şeyler söylediğini düşündü ama yine de araştırmaya karar verdi.
Salak. Psikopat mı? Bence de.
O tehdit eden kişinin bilgilerini bir şekilde buldular. Ve adres Nodo'nun adresiydi.
Ne?
Polis hatırlamıştı. Bu eve daha önce gitmişti.
Nodo mu?
Hemen tek başına Nodo'nun evine gidip olayı sordu.
Nodo bir şeyler yapmış aga. Eminim.
Nodo, şaka yaptım, dedi.
Eminim.
Ama polis bu olayı bırakmadı.
Şaka yapmamış ya.
Çünkü Nodo'nun bir şeyler sakladığına emindi.
Eminim.
Özel dedektiflerle evi ve çevresini yeniden aramaya başladılar. Sonunda ise evin bodrumunda gerçek ortaya çıktı. Nodo, okuldaki çocukları ya da arkadaşlarını çok zekice ve gizlice kaçırıyor, evine getiriyor, bodrumda işkence edip öldürüyor, sonra da yiyordu.
Ulan mu? Eşek mi?
Bildiğiniz arkadaşlarını kesip yiyordu.
Psikopat mı?
Nodo bir yamyamdı. Polisler bile inanamamıştı.
Mal mı?
Onca kamera olmasına rağmen nasıl gizli yaptığını ise çözemediler.
Bu arada bu videonun
Ya keşke onlarca çocuğu öldürmeden yakalansaydı. Bu Nodo denilen pislik ya da yamyam neyse artık.
Her videonun sonlarına geliyorum.
Arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi Nodo'nun ismini girdim.
Bir şeyler oluyor. Bir de parti oldu lan.
Ve evet, gördüğünüz gibi ilk başta hesap çıktı. Şöyle hemen hesaba bakalım. Hesap 2014'te kurulmuş ve gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, bir tane oyunu var Nodo'nun.
Çekmeye başlıyorum, bir şey Çekmeye başlıyorum, bir şey
Giriyorum bakalım ne karşımıza çıkacak.
Nodo bakalım.
Evet arkadaşlar, şu an girdim gördüğünüz gibi.
Kesinlikle kırmızı.
İnanılmaz garip bir yerdeyiz. Neyse, ilerleyelim arkadaşlar.
Kırmızı.
Bunlar baya karanlık.
Kırmızı bir şeyler görürseniz o ketçap.
Arkadaşlar, burada top var ve şey diyor, yaşamaya bak. Gerçekten garip de inanılmaz karanlıkmış.
Yaşamaya bak. Bakayım.
Oo, böyle bir yere geldik de buradan tırmanacağım sanırım.
Tamam bro, bakayım.
Tamamdır, tırmanıyorum. Acaba burası onun bodrumu mu?
Top nasıl koştu ama he?
Onu mu çizmek istemiş bilmiyorum. İpucu falan yakalamaya çalışıyorum da inşallah buluruz.
Anlamadım.
Yemin ediyorum pislik ya. İnsan eti yemek ne ya?
İstediğin kadar çalış.
Vallahi midem bulandı. Aa, bura nere? Abi çizimler bana mı çok korkunç geliyor yemin ederim.
Bu ne lan?
Şuna bakın, bu ne artık?
Adam Bana da
İnsan mı yaratık mı ne artık? Böyle arkadaşlar yukarı çıkıyorum.
Köpek.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktım.
İnsana benziyor.
Bismillah vallahi. Nereye gideceğimizi bilmiyorum. O Bismillah. Lan nereye gidiyoruz? Aa, aa! Ne oluyor lan? Oo, inanılmaz korkunç bir çığlık sesi geldi.
Bu nasıl jumpscare?
Devam edeceğim. Oo, burada gördüğünüz gibi parçalanmış insanlar var.
Öyle bir jumpscare.
Burada da asılmış biri falan var. Of of. Bu da sanırım kopmuş bir kol. Aynen aynen. Oo, burada da böyle burada kolları kopmuş bir şey var.
Şöyle. Oo. Bu arada bunun adını arkadaşlar eminim.
Ama arkadaşlar karşıya geçemiyoruz maalesef. Bakın şuradan gidilmiyor.
Gidilmiyor.
Buradan da şöyle gördüğünüz gibi maalesef.
Tabii.
Aa, aa, gidememiştim ben arkadaşlar.
İyi tahmin ettim.
Gerçekten garip. Ben kaç kere denemiştim.
Yeah boy.
Burada ya garip yine bir şey. Burada da aynı şey arkadaşlar.
O ne lan?
Sona geliyor sanırım artık.
Yumurta adam.
Sanırım burası son. Aa! Ne oluyor lan? Nereye düşüyorum?
Son.
Aa!
Bu kesinlikle bu yazılar ketçapla yazılmıştır.
Aa, inanılmaz kötü bir bağırma sesi geliyor ve burada gördüğünüz gibi korkunç bir şey var. Arkadaşlar sanırım bitti harbiden. Evet, bitti. Neyse, hiç yoktan Nodo denilen pislik arkadaşlar hapiste.
Meo Varaki'nin hikayesi. Varaki, küçük yaşlarda çok tatlı bir kızdı.
Meow. Varaki.
Herkes onu çok severdi.
Meow.
Herkesin ilgisini çekerdi ve inanılmaz güzel resimler yapardı. Okuldaki resim yarışmalarında her zaman birinci olurdu.
Oh.
Ama biraz büyüdükten sonra resimleri tuhaflaşmaya başlamıştı.
Zaten salaklaşmıştır ya.
Garip garip insan resimleri, ayine benzer figürler çizerdi. Yine de insanlar onu severdi.
Salak mı ki?
O her zaman iyi ve tatlı bir kız gibi görünürdü.
Ben sevmezdim.
Ama aslında iyi ve masum taklidi yapıyordu.
Bir şey yapıştırırdım.
Kimsenin bilmediği, Roblox'ta çok tehlikeli bir grubu vardı.
Bir koyardım. Yedim.
Bu grupta korkunç ayin görselleri ve ölmüş insan fotoğrafları paylaşılıyordu.
Bak biliyordum lan. Biliyordum. O bir
Ve Varaki, bu grubun başkanı ve sahibiydi. Grupta inanılmaz tehlikeli kişiler vardı.
Lan bu nasıl bir uçluk?
Varaki, insanları öldürmenin iyi bir şey olduğunu savunuyor ve insan öldürmeli korkunç ayinler planlıyordu.
Sanırım beyinden gitmiş Varaki.
Yaptığı pisliklerin ortaya çıkması ise şöyle oldu.
Bu arada Türkiye'nin İstanbul taraflarındayım.
Bir gün, Varaki bilgisayarında Roblox'taki grubu ile konuşuyordu.
Bir gün Varaki vırk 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 Varaki Varaki.
Sonra banyo yapmaya karar verdi. Normalde her zaman bilgisayarını kapatırdı ve çok güçlü bir şifresi vardı.
Ya
Ama o gün aceleyle banyoya gittiği için bilgisayarı açık unuttu.
çok salak aceleyle Bari 5 saniye bağla.
Varaki'nin annesi ise bilgisayarın açık olduğunu görünce kapatmak istedi. Ama ekrandaki yazılar dikkatini çekti. Okumaya başladığında ise her şeyi fark etti. İnanılmaz korkmuştu. Kendi kızı nasıl böyle şeyler yapardı, inanamıyordu. Gruptaki tüm konuşmaları ve ayinleri görmüştü. Annesi, Varaki'nin duştan çıkmasını bekledi. Varaki banyodan çıkınca annesi ona bu yazıları sordu.
Bu ne lan?
Varaki ise, "Sen benim bilgisayarımı mı karıştırıyorsun pis kadın," diyerek annesine saldırdı.
Ben de sorardım. Biz sen nesin lan?
Annesi hızlıca dışarı kaçtı ve polisi aradı.
Annelere saygı.
Varaki ise o sırada hızlıca evden kaçtı. Polisler geldiğinde hemen bilgisayarı aldılar ve tüm yazışmaları, delilleri ortaya çıkardılar.
Gitmiş. Lan bir yere sıkıştır bir sayfa bak.
Gruptaki tüm kişiler için yakalama kararı çıkarıldı. Çoğu kişi yakalandı ama Varaki hala bulunamadı.
Kötü değil de bir yere sıkıştır daha terbiyeli. Sıfır IQ'lu musun aferin.
Aramalar hala devam ediyor. Polis kayıtlarına göre Varaki ve ayin grubu şimdiye kadar toplamda 53 kişiyi öldürdü.
Sıfır IQ'lu.
Ve bu ayinlerde öldürülenlerin 20'den fazlası Roblox'taki kandırıp kaçırılan çocuklardı.
Kesinlikle Tabal abimizi dinleyelim. Sadece adamı sinirlendim.
Abi 53 kişi ne ya?
Tabal abi yedi.
En kötüsü de Varaki hala bulunamadı.
Yuh.
Varaki'nin ismini girdim arkadaşlar. Evet çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi hesaba girdim.
Varaki.
Hesap 2017'de kurulmuş.
Allah Varaki.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kostümü böyle tatlı, kendini tatlı göstermeye çalışıyor.
Ne tatlı hesap lan bu.
Ama aslında çok şeytani biri. Neyse oyun yapmış mı bakalım. Ah arkadaşlar iki tane oyunu var.
Özür dilerim.
Ve arkadaşlar şu oyununda gördüğünüz gibi ayin fotoğrafı var. Şöyle oyuna girdim.
Özür dilerim arkadaşım aradı.
Arkadan inanılmaz korkunç bir ses geliyor. Ve burada bakın böyle sanırım bir çizimleri var ya da ne bileyim bu bir çizgi film de olabilir arkadaşlar.
Azeri arkadaşım.
Böyle yerde bakın bir fotoğraf var ve mumlar falan var. Ayin işte arkadaşlar. Duvarda korkunç korkunç yazılar. Neyse arkadaşlar bu oyunda başka bir şey yok. Hemen diğer oyununa giriyorum. Evet gördüğünüz gibi oyun böyle çok tatlı. Arkada tatlı bir müzik çalıyor. Aa burada böyle ateş falan var arkadaşlar.
Bugünün uzun videosu bu olsun arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi başka bir şey yok. Herkesi iyi gibi görünüp kandırmış.
You for Coming Gami 0'ın hikayesi. Gami, yıllar önce akıl hastanesinden kaçmış bir akıl hastasıydı.
Kaçmış geri zekalı.
Ama kimse onun akıl hastası olduğunu bilmiyordu.
Evet abi.
Roblox'a her girdiğinde inanılmaz garip şeyler yapıyor ve ürkütücü şeyler söylüyordu.
Bunca aklını kaybeden birisinin akıl hastası olduğunu bilinemez.
Hatta insanları korkutup oyundan çıkmalarına neden oluyordu.
Salak mı?
Zamanla onlarca Roblox oyunundan banlandı.
Yoksa deli mi?
Yüzlerce kişi onu şikayet etmişti. Bu olaylardan sonra Gami kendi oyunlarını yapmaya başladı. Ve bu oyunlar tıpkı kendisi gibi tuhaf, rahatsız edici ve korkunçtu. Sonunda bir polis bu durumu fark etti. Normalde bu gibi olaylara polisler çok karışmaz ama bir polis bu olayı merak etti ve araştırmaya karar verdi. Gami'nin adresini bir şekilde buldu. Hemen arabasına atladı ve Gami'nin yaşadığı eve doğru gitti.
Gami'nin evi dağlık, sessiz bir bölgedeydi.
Özür dilerim.
Polis Gami'nin evine ulaştığında bahçede bir köpek vardı ama köpek bağlıydı. Polis kapıyı çaldı ve Gami kapıyı açtı. Polis Gami'ye sorular sormaya başladı. Sonra da Gami'nin bilgilerini aldı.
Ben de zarar ettim.
Ve Gami'nin bilgilerine bakarken ise gerçek ortaya çıktı.
Bir dakika.
Bilgilerde yıllar önce birini katletti ve akıl hastanesine yatırıldı. Ancak daha sonra kaçtığı yazıyordu. Polis hemen Gami'yi tutukladı ve tekrar akıl hastanesine gönderdi.
İyi.
Bu sefer daha fazla önlem alınmıştı. Ama çalışanlar kısa süre sonra Gami'nin kendi kendine konuştuğunu fark etti.
Salak. Salak.
Bu normaldi. Ama Gami şöyle şeyler diyordu.
Kendi kendine.
Onlar ölmeyi hak etmişti.
Onlar hak etmişti.
Bu sözler çalışanları rahatsız etti.
Onlar hak. Bu ne demek lan?
Hemen polise haber verdiler. Polis, bu sözlerin ardından Gami'nin geçmişini daha da detaylı araştırmaya karar verdi. Polisler Gami'nin Roblox hesabındaki yazışmalarına baktılar.
Özür dilerim sana.
Ama kimseyle yazışmamıştı. Sadece bazı oyunlarında korkunç konuşmaları vardı.
Nedense durmuyor.
Polisler daha sonra Gami'nin evini aramaya karar verdi. Gami'nin evinde araştırma yaparken korkunç bir şeyle karşılaştılar. Bahçedeki köpeğin kulübesinde insan kemikleri vardı.
Neyle?
İlk başta inanamadılar. Ardından hemen kulübenin etrafını aramaya ve kazmaya başladılar.
Yuh. Salak.
Kazdıkça daha da korkunç şeyler ortaya çıktı. Onlarca insan cesedi. Gami onlarca insanı öldürmüştü ama daha korkuncu ise Gami sadece insanları öldürmemişti. Aynı zamanda öldürdüğü bu insanları köpeğine yedirtmişti. Gami'nin gerçekten inanılmaz tehlikeli bir akıl hastası olduğu artık kesindi.
Yuh.
Bu olayla ilgilenen birçok polisin bile psikolojisi bozuldu.
Zaten akıl
Hatta bir tanesi polisliği bıraktı.
Arkadaşlar polisler bile bu olayı kaldıramamış. Gerçekten inanılmaz. Böyle gördüğünüz gibi Gami'nin hesabını buldum. Hesap 2017'de kurulmuş ve şöyle arkadaşlar bir tane oyunu var Gami'nin.
Abi Muhammed Ali.
Oyunun ismi ise Geliyorum. Evet, oyuna girdim arkadaşlar. Aa, bakın burada bir şey var. Bu ne? Oh, ha, kılıç. Tamam da ama buradan çıkamıyorum. Böyle bir yukarıdan bakacağım arkadaşlar. Böyle volkanik bir yerdeyiz. Arkadaşlar zaten diyeyim, Roblox'tan böyle inanılmaz korkunç, böyle garip oyunlar genellikle banlanıyor. Büyük ihtimal Gami'nin oyunları da banlandı. Neyse abi, umarım inşallah bir daha kaçmaz ya.
Volkan.
Hollow. Hollow Roblox'u neredeyse 5 yıldır oynayan bir kızdı.
Oldu. Ne güzel.
Ama Roblox'ta hiç normal şeyler yapmazdı. Korkunç ve farklı farklı işkencelerle dolu oyunlar yapıyordu. Bazı oyunlarında duvarlara dehşet verici yazılar yazardı. Örneğin, insanların parmaklarını kesmek güzel gibi inanılmaz korkunç cümleler yazardı.
Salak mı?
İnsanlar bu korkunç şeyleri görünce onu şikayet etmeye başladılar.
Tırnak diyordur ya. Tırnak tırnak.
Şikayetlerin ardından hesabı kapatıldı. Ama o yeni hesaplar açmaya devam etti. Hiç ders almıyor, yine korkunç oyunlar yapıyordu.
Nasıl bak?
Hollow'un okuldaki arkadaşları da Hollow'un bu Roblox hesabını biliyordu ama ona bir şey demeye korkuyorlardı.
Hollow tam 6 kez Roblox'tan banlandı. Ama yine oyun yapmaya devam ediyordu.
Allah.
Bu sefer ise yüzlerce kişi onu şikayet etti. Sonunda olaylar polislerin kulağına kadar gitti. Polisler Hollow'u uyarmak için evine gittiler.
Yuh.
Hollow'un ailesine her şeyi anlattılar. Ailesi ise şaşkına dönmüştü. "Kızımız çok iyi biridir, böyle şeyler yapmaz," deseler de polisler aileyi uyardı. "Bir daha olursa Hollow hapse girer," dedi polisler ve gittiler. Hollow'un ailesi hemen Hollow'un elinden telefonunu aldılar ve Hollow'a telefonu yasakladılar. Hollow ise çok sakindi. Ailesi "Neden böyle şeyler yapıyorsun?" diye sorsa da Hollow hiç cevap vermiyordu. Sadece sakin bir şekilde "Haklısınız," diyordu. Ama aslında içinde çok şeytani bir plan yapıyordu.
Ne yapıyor?
Gece herkes uyuduktan sonra Hollow uyanıktı. Hemen planını devreye soktu. Evin bahçesine gidip kulübeden bir balta aldı. Sessizce eve geri girdi. Önce kardeşinin odasına gidip onu baltayla katletti.
Ne yapmış olabilir?
Ardından anne ve babasının odasına girip onları da aynı şekilde öldürdü. Tüm ailesini katletmişti.
Allah.
Ve tüm bunları yaparken korkunç bir şekilde sakindi. Evdeki özel güvenlik kameralarından her şey görünüyordu. Sırf ailesi ona kızdığı için ve telefonunu aldıkları için onları öldürmüştü. Sonrasında hızlıca evden kaçtı.
Yuh.
En korkunç olanı ise hala kayıp olması. Nerede olduğu bilinmiyor. Ama bazılarının gördüğüne göre Hollow'un hesabı zaman zaman aktif oluyor ve oyun oynuyor.
Ne?
Büyük ihtimal arkadaşlar cinnet geçirmiş. Baksanıza kendi ailesini baltayla kesmiş. Gerçekten inanılmaz.
Yuh.
Evet, Follow'un hesabını buldum.
Salak herhalde.
Aa bakın hakkında yeri silinmiş. Hesap bu arada 2009'da kurulmuş. Oo, bayağı eski. Arkadaşlar hikayede 5 senedir Roblox oynadığını söylüyordu. Demek ki bu cinayet olayı 2014 ya da 2015'te gerçekleşti. Şöyle bir de oyunlarına bakacağım. Bir tane oyunu var. Hemen giriş yapıyorum ve girdim. Evet, gördüğünüz gibi bayağı garip bir oyun. Umarım bir detay bulabiliriz. Genellikle artık Roblox'ta çok korkunç oyunlar ya da çok korkunç şeyler banlanıyor. Hepsi olmasa da. O yüzden maalesef göremiyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal Hollow'un o yaptığı oyunlar da banlandı. Zaten iyi ki de görmüyoruz.
Yuh.
Wing Ster 3'ün hikayesi.
Bing bing.
Ster Roblox'a ilk girdiği zamanlar onu kimse tanımıyordu.
Ne yapmış olabilir?
Ama yavaş yavaş herkese ismini duyuracaktı. Ster hem seri katil hem de hacker'dı. Roblox'a ilk giriş yaptığında bazı insanların oyununu hackliyor ve keyif çatıyordu. Roblox'ta kendini kral gibi görüyordu. Ama bir zaman sonra yaptığı şeyler ona zevk vermemeye başladı. Daha kötü şeyler yapmak istiyordu. Amacı ise tüm Roblox'a ismini duyurmaktı.
Sence basit bir salak.
O zamanlar zaten Roblox'ta yüzlerce hacker vardı. O sıradan bir hacker olmak istemiyordu.
Bir plan yaptı ve ilk işini yaptı. Roblox'ta bir oyuna gözünü dikti ve o oyunu yapan geliştiricinin adresini bulup geliştiriciyi öldürdü.
Ne yaptın?
Geliştiricinin cesedinin fotoğrafını da oyununa koydu. İsmini böyle duyurdu. Tabii ki de şikayetler ediliyordu ama polisler maalesef onun yerini tespit edemiyordu. Bu olaydan 3 ay sonra tekrar bir geliştiriciyi öldürdü ve oyununa da cesedinin fotoğrafını koydu. Herkes onu konuşuyordu. Polisler onu bir türlü bulamıyordu. Ster polisler onu bulamayınca daha da abarttı.
Hmm.
2 ayda bir geliştirici öldürmeye başladı.
Bu.
Neredeyse herkes ondan korkuyordu.
Bu.
O zamanlar kimse Roblox'ta oyun yapmak istemiyordu.
B. B.
Ster daha da ileri gitti. Artık her ay 3-4 geliştirici öldürüyordu. Roblox ve polisler alarma geçti. Her yerde aranıyordu. Ster bir gün tekrar bir geliştiriciyi öldürmeye karar verdi. Gecenin bir vakti geliştiricinin evine girdi. Ama bu sefer işler istediği gibi gitmedi. Geliştirici uyumamıştı ve evden gelen sesleri duyup silahını aldı. Ster evde dolaşırken geliştirici onu silahla vurdu. Ster sekerek evden kaçtı, bir arabaya binip uzaklaştı. Bugünden sonra bir daha Ster'in ismi duyulmadı. Belki artık bu işleri yapmak istemiyordu, belki de arabada kan kaybından öldü. Tam olarak bilinmiyor. Polisler ise eğer arabada ölseydi bulurduk, dedi. Büyük ihtimalle hala yaşıyor. Ama yaşasa bile Roblox çok büyük önlemler aldı. Artık hackerlar neredeyse verilere erişemiyor. Bir de Ster çok büyük geliştiricileri değil, genellikle 100-200 kişinin oynadığı oyunların geliştiricilerini hedef alıyordu.
Hmm.
Ya polisler doğru söylemiş. Eğer Ster arabada ölseydi arabayı bulurlardı. Maalesef hala %100 yaşıyor.
Evet.
Şöyle sitenin ismini girdim. Evet, hesabı buldum arkadaşlar. Hesap 2017'de kurulmuş.
Bence de.
Ve şöyle oha bayağı bir oyunu var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle ben bütün oyunlara bakacağım arkadaşlar. Oyunlarda bir şey bulursam göstereceğim size. Arkadaşlar bakın burada gördüğünüz oyunların neredeyse hepsine baktım ama hiçbir şey yok. Ama arkadaşlar bu hesapta inanılmaz bir gizem var. Şimdi göstereceğim size. Şuna bakın arkadaşlar. Bakın Wingstar 3 hacklendi.exe adında bir oyunu var. Ama bakın oyunlar kısmından oraya gidemiyorsunuz. Arkadaşlar ben bayağı araştırdım.
Uf.
Bu oyunun gizli şeyini buldum yani linkini. Bildiğin gizlemiş. Ama neyse ki buldum ve gireceğim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Umarım hacklenmem, bir şey olmaz, bilmiyorum. Korkuyorum da biraz. Oh! Ne oluyor lan? Arkadaşlar arkadan çok kötü bir ses geliyor ve bu deneyim hacklendi yazıyor. Burada korkunç korkunç şeyler var. Umarım bilgisayarım hacklenmez. Acaba böyle korkunç bir fotoğraf bulacak mıyız? Ölmüş insan fotoğrafı falan bulursak var ya çok kötü olur. Oo, ne oluyor? Bir şey yapamıyorum. Geliştiricilerden ne istiyordun ya? Neyse arkadaşlar hiç yoktan artık Roblox'tan bilgiler çalmak eskisi kadar kolay değil. Arkadaşlar bir de bilgisayar donmaya falan başladı. Umarım hacklenmem ya da başıma bir şey gelmez.
Goosebumps'ın hikayesi. Goose, Roblox'un en eski ve ilk çalışanlarından biriydi. Gerçekten işini de çok iyi yapıyordu. Kimsenin görmediği hataları buluyor ve çok iyi şekilde çözüyordu.
Evet. İyi be.
O zamanlarda Roblox yeni yeni duyulmaya başlıyordu ve şimdiki kadar bilinmiyordu ve oynanmıyordu.
Helal helal.
Gose'nin ise aklına bir fikir gelmişti. Roblox'ta kendi oyununu yapacaktı. Bunu hedef olarak koymuştu. Boş zamanlarında kendi oyunu üzerinde çalışmaya başladı.
Helal be helal.
Neredeyse bir yıl boyunca durmadan, gece gündüz bu oyun için uğraştı.
Gece gündüz.
Sonunda oyunu çıkardı ve beklemeye başladı. Ama neredeyse bir ay geçmişti ve oyunu çok ama çok az kişi oynamıştı. Gose'nin morali inanılmaz bozulmuştu. Ve sonra aklına çok kötü bir fikir geldi. Roblox'taki en büyük geliştiricilerden biri olduğu için çok fazla yetkisi vardı. Hemen kimse fark etmeden kendi oyununu ana sayfaya koydu. Roblox'a giren herkesin karşısına oyunlar kısmında Gose'nin oyunu çıkıyordu. Goz, geliştirici olmasını kötüye kullanmıştı. Ama umurunda değildi. Bu yaptığı yasak olsa da Roblox'tan kovulmak bile umrunda değildi. Tek isteği oyunun oynanmasıydı. Ve oyunu ana sayfaya koyduktan sonra gerçekten epey oynanmıştı.
Neden ki lan? İyi maş. İş.
Ama insanlar oyunu hiç beğenmemişti.
Oyunu ne yapıyorsun?
Goz ne kadar çok uğraşmış olsa da insanlar oyunu sıkıcı buluyordu. Hatta bazıları küfür ediyordu. Goz neredeyse kafayı yemişti. Küfür edenlere o da küfürle cevap veriyordu. Bildiğiniz kafayı sıyırmıştı.
Çüp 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 küfür. Çüp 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 küfür.
Ve artık yaptıkları sınırları aşacaktı. Çok sinirlenmişti ve bir plan yaptı.
Küfür eden böyledir. Çüp çüp çüp.
Büyük bir geliştirici olduğu için Roblox'taki insanların adreslerine, isimlerine, soyadlarına hatta kredi kartı bilgilerine erişebiliyordu.
Geliştirici de böyledir. Çüp çüp çüp. Öyle mi?
Kötü yorum yapan insanların kartlarındaki tüm paraları çekti. Hatta daha da ileri giderek kötü yorum yapan bir kişinin adresini buldu ve ona silahla saldırdı.
Ve Miami'ye tatile gitti bro.
Maalesef Gose'nin saldırdığı kişi orada hayatını kaybetti. Bundan sonra Goz 5 ay boyunca saklandı.
Aga be. Oç.
Ama polisler sonunda onu buldu. Sorgusunda, yine olsa yine yaparım. Benim oyunuma laf edenler hak ettiğini buldu, dedi. Şu an hala hapiste.
Ne yapmış ki?
Bu olayın üzerinden 10 yıldan fazla geçti.
Dedeni mi vurmuş?
İnanılmaz şekilde arkadaşlar oyununa kafayı takmış gördüğünüz gibi.
Yani.
Oyunu için insan öldürmek ne ya? Şöyle arkadaşlar Gose'nin ismini girdim ve hesap direkt çıktı.
Ne yapayım lan, benim oyunum oynanmıyorsa kendim oynarım.
Oha, 2007'de kurulmuş. Baya baya eski arkadaşlar ve bir tane oyunu var Gose'nin. Hemen oyuna giriş yapıyorum ve girdim. Böyle gördüğünüz gibi böyle ağaçlık bir yerdeyiz.
İyi oyunuma da.
Şöyle ilerliyorum bakalım. Burada koltuklar var. Burada masa tenisi, oyunlar falan. Garipmiş ya. Aa, burada kafeste bir insan var ve çıkmaya çalışıyor. Oo, bu bana mı saldırıyor? Evet evet, bakın canım gidiyor. Arkadaşlar büyük ihtimal o Gose'nin yaptığı oyun kaldırılmış.
Lan öleceksin abi.
Zaten Roblox'un kurallarını çiğnemişti. Tamam bak, o kadar uğraşmışsın. İnsanlar beğenmedi diye kızabilirsin. Tamam ama yani birisini öldürmek gerçekten çok kötü bir şey ya. Neyse, Gose hiç yoktan hapiste.
Neyse arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın.
Ama neyle? Elbette ki ay, özür dilerim. Cool Kid şarkısıyla.
Like a Bosch.
1, 2, 3, 4. İyi. Sağ olun.
Arkadaşlar sonunda yeniden sağ diyeceğim. Ve bu kadar arkadaşlar. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bir dakika. A O L U N.